Şu tepeye çıkacağım arkadaşlar sizin için. Böyle bir geçitten geçiyoruz. Taşlar kaygan değil neyse ki. Biraz aralıklı farkındaysanız. Mostar'da taşlar çok kaygandı ve yürürken zorlanmıştık. Benim konseptim biliyorsunuz bütün sokakları gezmek, yürüyerek gezmek. Çünkü sizin de sanki izlerken yürüyormuş hissine kapılmanızı istiyorum. Bu sırada da elimden geldiğince ne gördüğümü ve ne hissettiğimi anlatmaya çalışıyorum. Şu an biraz nefes nefese kaldım. Çıkmak biraz zor ama kaleye yaklaştık. Şöyle tepeden kalenin diğer tarafında görelim. Boylu boyunca bütün köyü surla çevirmişler zaten. Arka taraftan koruyabilmek için. Nehir tarafı açık. Şimdi kalede göreceğiz tabii orayı. Yukarı tırmanmaya devam ediyoruz kaleye. Evet. Şimdi kuleyi gördük. Şu duvarı açtığımızda daha net göreceğiz. Ve işte kalemizin kulesi hemen karşımızda. Kaleye ulaştık. Aşağıda muhtemelen sonradan yapılmış o taşları görmüştük. Kaygan değil demiştim. Burada zaten öyle bir şey yok ama yine de görüyorsunuz merdivenler biraz eski. Çok düzgün değil. Dikkatli yürümeniz gerekiyor. Attığınız adıma dikkat edin lütfen. Evet, şimdi artık kaleye geldik ve bu kalenin de size tarihini anlatmak istiyorum. Şöyle bir görelim önce.